Eğitimiyle ikinci basamak olan Kur'an-ı Kerim eğitimine geçiş yapıyoruz.
Buradaki arkadaşlarımızın da dine olan inancı, insan zorda, darda, sıkıntıda olduğu zaman sanki yaratıcıya olan ihtiyacı, yönelmesi biraz daha fazla oluyor. Ve buradaki arkadaşlarımızın da burası sanki geldikten sonra bir nevi kendini çek etme, hayatını, geçmişini ve geleceğini, neler yaptım, ne hatam var, ne doğrularım var, iki elinin başını ikinin arasına arıp hayatını çek ettiği yerlerdir. Ve burada da din devreye giriyor. Yani ben evet Müslümanım, Müslüman olarak neler yaptım ya da yapmadım. Bu soruları sorduğu zaman o zaman hemen hatırlıyor ki evet Müslüman olarak yapmam gerekenler var. Bir, Allah-u Teala'nın mesajı olan Kur'an-ı Kerim'i öğrenmem, okumam lazım. İki, Müslümanım evet ama hakiki olarak, sahih olarak, Müslüman olarak neler yapmam lazım? Bunları da doğru kaynaklardan öğrenmek için bir ihtiyaç var. Bu ihtiyacı da bizler cezaevi vaizleri olarak gidermeye çalışıyoruz. İnsanın olduğu her yerde dine ihtiyaç vardır. Biz de elimizden geldiğince arkadaşlarla birlikte bu ihtiyacı cevap vermeye çalışıyoruz.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Ve tebârekesmük. Ve tebârekesmük. Ve teâlâ ceddük. Ve teâlâ ceddük. Ve lâ ilâhe gayruk. Ve lâ ilahe gayruk.
iki bin on dört yılından beri buradayım. Her gün de aşağı yukarı koğuşlara giderim. Ve koğuşa girer girmez e, mahkumların hocalarının gelmesinden dolayı ikramları hiçbir zaman bitmemiştir. Yani ellerindeki bütün e, imkanları sunmuşlardır. Çay sunarlar, ikram sunarlar, hoş geldin karşılarlar. Bu şunu gösteriyor ki e, bir gün e, dışarıda e, şey yapıyoruz. Mahkumun bir tutuklunun biri beni gördü. Hocam sizi döveceğim dedi. Ya niye döveceksiniz filan. Hocam bizim koğuşumuza gelmiyorsunuz, ara veriyorsunuz ya onun için döveceğim diyor. Demek ki bizi seviyor ve istiyor. Yani bizim oraya gitmemizi istiyor. Bu noktada e, e, tutuklu ve hükümler bizi güzel karşılıyorlar, güzel uğurluyorlar. Gittikten sonra hocam yarın gene gelir misin diyorlar. Yani e, hoş bir sinerji elde etmiş oluyoruz onlarla beraber.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Ömrün bitirmiş viranemiyem, aklın yitirmiş divanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Cezaevine girişimizi yaparız. Önce mescidimizde geldiğimiz zaman oturur, işte namaz kılarız, dua ederiz. Ondan sonra onun dünün muhasebesini yaparız. Yarınla bugünle ilgili programlarımızı konuşuruz, tartışırız. Dün ne yaptık? Önceki günlerde ne yaptık? Şimdi ne yapabiliriz? Bugün zaten bir programımız var. Bu programımız devam ediyor ama bu programı uygulamak için istişare yaptığımız, görüştüğümüz alanımızdır bizim mescidimiz. Hayata mescitten başlarız. Cezaevindeki mescitten. Orada istişarelerimizi, konuşmalarımızı, görüşmelerimizi yaptıktan sonra her bir arkadaşımızın görevi var. Mesela Kaya Düzenli Hocam Kur'an kursunu alır, öğrencileri eğitir. Ben çocuk tutu, tutuklarla ilgilenirim, onları alırım, onlarla ilgilenirim. Diğer arkadaşlarımız da koğuşlara gider, sohbet veya orada ders verirler sabahtan. Sonra öğle olur. Öğle arasında e, görmüşsünüzdür, cezaevi girişinde camimiz var. Orada namazımızı eda ederiz. E, öğleden sonra da koğuş sohbetleri tarzında e, girer sohbet yaparız. Soruları olan arkadaşlarımızın sorularını cevaplandırırız. Ya onların soruları üzerinden veyahut da bizim programımızdaki konular dahilinde koğuş sohbetlerimiz devam eder. Öğleden sonra yine açık cezaevinde Kur'an kursu açtık, onu devam ettiriyoruz. Kur'an kursuna gidip e, oradaki öğrenmek isteyen kardeşlerimize Kur'an eğitimi yapıyoruz.